Merhabalar, ben İlhan Bilir. 15 senedir dövme sanatçısıyım ve Mama's Boy Tattoo'nun sahibiyim. İlk başta dövme yaptırarak başladım tabii ki bu duruma. Yok, çok yakın çevremde hem büyüklerden görerek, birazcık özenerek dövmeyle hem küçük yaşta alakalı oldum, hem gözüme gözüktü yani dövme ve hoşuma giden bir şey olduğunu düşündüm. İlk başta kendime yaptırarak başladım. Zamanında bir abimiz hatta yapmıştı. Çok uzun süren, 3 günlük süren ve eski teknikte böyle tek tek iğneyle yapılan bir dövmeydi. Tabii şu anda öyle bir şey <laughs> kullanılmıyor. O şekilde başladım ilk başta. Merakım o şekilde başladı yani. Sonrasında ilerleyen zamanlarda birçok dövme yaptırdım. Yakın arkadaşlarımdan zaten dövme sanatçısı olan, iyi dövme sanatçısı olan çok yakın bir arkadaşım vardı. Kendisinin dövme stüdyosuna gidip geliyordum. Sonra tesadüfi olarak yine aynı ortamda başka bir amatör olan arkadaşım askere giderken dövme makinesini bıraktı bana. Hani sadece bıraktı. Ben de kendim denemeye karar verdim. Zaten hani genel olarak bildiğim için kendime bir dövme yaptım. Sonra bu asıl profesyonel arkadaşıma gösterdim dövmemi. Dedi yani hani yapmışsın bir şeyler ama gel öğren istersen dedi benimle. O şekilde o günden sonraki gün dükkanına girdim ve bir daha çıkmadım yani, öyle başladım direkt.
It sound right, boy.
Tabii ki kendine dövme yapmak zor bir şey. Profesyonelken bile tek elinle yaptığın için ulaşamadığın yere asistanla ancak yapabilirsin. Çünkü germek gerekiyor, iki el kullanmak gerekiyor filan. Hele ki amatörken yapılacak şey değil ama tabii ben küçüktüm ve gazlıydım. Denemek istedim. Bir de dediğim gibi çok fazla dövme yaptırdığım için hani bütün süreci biliyordum. Nasıl yapılır, nasıl hazırlanır, boyalar nedir? Hani içinde olduğum bir şeydi aslında. Tabii ki amatör olarak yaptım ama prosesi yani süreci atlamadan hani dikkatli bir şekilde yaptım. Zaten dövmeye başlamamın sebeplerinden bir tanesi de dövme makinesine, eski makinelere olan, nasıl anlatayım, hayranlığım demeyeyim de ilgimdi. Çünkü çok mekanik makinelerdir, bir sürü oynar parçası falan vardır. Hani ilk başta zaten makineyi bıraktı. Makineyi hani böyle kurcaladım. Sonra o böyle yapsam mı oldu? Sonra hani yaptım kendime. Aşırı kötü olmasa da çok eski teknoloji ve sadece görerek yapılan bir dövme olduğu için arkadaşım da dedi sen bir gel öğren birazcık daha. Öyle asistanla o şekilde başladım. İlk dövmem sırtımaydı. Benim çok fazla dövmem yok. Kollarımda var, birazcık sırtımda var, birazcık bacaklarımda var. Hani yüzde kaçı olarak bir şey söyleyemem ama aşırı bir pişman olmak durumu yok. Zaten hani sonradan dövmeciliğe evrildiğim için okey oldum. Ama belki yani yo, hiç pişman olduğum dövmem yok. Çünkü abuk subuk bir ideolojik bir şeyi veyahut böyle bir logoyu falan kapsayan dövmelerim yok. Hep böyle hoşuma giden, ne bileyim işte Amerikan arabası severim, burada Amerikan arabam var falan gibi yani. Hani böyle hep böyle hoşuma giden şeyler yani. O yüzden yok vallahi. Dediğim gibi çok fazla dövmem de yok ama benim.
Bundan önce profesyonel paten kayıyordum ben. Yani nasıl anlatayım bunu? Paten kayıyor derken buz pateni falan gibi bir şey düşünmesin. Bu tekerlekli tek sıra halinde patenlerle işte rampalarda atlama, zıplama o tür şeyler yapıyorduk. Yani figür gibi değil de bu çok küçükken başladığım bir spor olarak başlayıp sonra işte profesyonele dönüşüp ilerlettiğim bir şey oldu. Zaten o ortamda işte bisikletçiler, kaykaycılar falan olduğu için işte motorcular falan birazcık dövmeye yakın bir ortam olduğu için hani o böyle evrile evrile dövmeciliğe kadar geldi o ortamın getirdiği durum. Genel olarak meslekle alakalı bir zorlukla karşılaşmadım. Çünkü şöyle, çıraklıktan başladığım için ve yanına girdiğim kişi de gerçekten çok dikkatli ve işini yaptığı zaman her şeyi olması gerektiği gibi yapan bir insandı. Benim zorlandığım şey bir çırak usta ilişkisinin dışında bir şey olmadı. Yani bütün malzemeler vardı, sterilizasyonu öğrendim. Bütün gerekenleri tek tek öğretti. Hatta bir süre ben dövme yapmadım zaten ki normalde de öyledir. Çalışan olarak stüdyonun içinde ne yapılması gerektiğini ilk olarak öğrendim. Yani buna zorluk diyemem. Yani neyi öğreniyorsan herhangi bir şeyin zaten ilk başı bu şekildedir. Yoğun bir stüdyoda asistanlık yapıyordum ve yani gerçekten normal bir insanın çalışma saatinden çok daha fazla çalışmam gerekiyordu orada. Yani sabahın köründe girip temizlikten bütün dövme sanatçılarının arkasını toplayıp sonunda çıkmaya kadar yapıyordum. Neyse ki dediğim gibi bu benim yakın arkadaşım olduğu için hem beni iyi yönlendirdi hem de şöyle söyleyebilirim, ezerek öğretmedi bana yani. Bana böyle güzel öğretti yani mesleği. Mama's Boy Tattoo'ya kurma fikri şu şekilde gelişti. Sonuçta bir yerde gelişebileceğiniz kadar gelişebiliyorsunuz. Ama başka birisinin stüdyosunda onun kurallarıyla çalışırken istediğin kadar özgür olamıyorsun. Yani bu özgürlük tabii ki şey anlamda değil. Yani kendi kurallarında çalışmak anlamında olarak düşünelim. O taraf her ne kadar iyi olsa da kendi profesyonel alanıma ihtiyacım vardı. O şekilde Nişantaşı'nda ilk ufak stüdyoyu açtım. Orada bayağı güzel seneler geçirdim. Ondan sonra sonrasında daha büyümek ve daha gelişmek gerektiğini fark ettik. Eşim yanıma gelmişti. O da çok iyi bir dövme sanatçısıdır, Müge Bilir. Bu en son şu andaki yine Nişantaşı'nda daha büyük olan stüdyomuza geçtik. Her işte olduğu gibi dövmede kişiden kişiye değişen bir şey. Yani bazı şeyi çok iyi yapanlar var. İlk başta şunu bilmek lazım. Her dövme sanatçısı her şeyi yapmıyor. Her dövme sanatçısı her şeyi iyi de yapmıyor. Yani her işte olduğu gibi uzmanlığına gitmek lazım bu durumun. Bence ben işimi iyi yapıyorum. Müşteri bazlı, profesyonel yani parayla alakalı olarak düşünürsek müşterimi memnun edip tamamen istediğini vermek, işimi de en temiz şekilde yapıp o şekilde tamamlamayı seviyorum. Ama şöyle bir durum var tabii. Yapamayacağım şeyleri veya da yapmayı tercih etmediğim şeyleri isteyenler oluyor.
Bunları onlara açıklıyorum. Diyorum ben böyle böyle çalışıyorum. Bu şekilde bir şeyler yapıyorum. Benim işlerim budur. Sizin için okeyse kendi elimden çıkmış bir şey size yapabilirim diyorum. Bazıları geliyor, bazıları gelmiyor. Ben bir dövmeyi yaptıysam o dövmenin sonucu iki tarafı da memnun edecek şekilde çıkmıştır. O yüzden öyle bir geri adım atabileceğim veya üzüleceğim bir şey yok yani açıkçası. Zaten dövme seansından önce yapacağım işe göre değişiyor tabii ama %90'ı böyle diyebilirim. Görüşmeye çağırıyorum. Çünkü katalog kullanmadığım için işte nereye yapacağız, ne boyutta yapacağız, nasıl bir şey yapacağız, nasıl bir tasarım yapacağız diye konuşmak için müşterimi zaten çağırıyorum. O görüşmede de zaten o benimle konuşuyor. Belki o beni hani tutmuyor. Veyahut o konuşmada iş yapılabilecek mi, yapılamayacak mı zaten çok net belli oluyor. O yüzden yani dövme yaptığım kişilerle hiç öyle bir sorun yaşamıyorum, öyle söyleyebilirim. Tabii şimdi dövme yapımından sonraki durum çok önemli, bakımı ve bu yapılan kişinin hayat tarzı ve bakımı dövmeyi etkiliyor. Ama onun da bir kurtarıcısı var, rötuş yapıyoruz. Yani sonuçta karşılıklı memnun ve mutlu şekilde bitirmek zaten benim amacım yani. Hani işi kötü yapıp onun vicdan azabı ve kafa yoğunluğuyla zaten olmaz bu iş, öyle söyleyebilirim. O yüzden her şeyi almıyorum'a geliyor yani aynen. Her gelen dövmeyi, her isteği zaten karşılamıyorum ben. O yüzden yani yaptığım işler benim kafamda okey olan işlerdir. Şimdi sosyal medyada zaten reklamlarımızı yapıyoruz. Olumlulara güzelce cevap veriyorum. Olumsuzları da eğer terbiye sınırındaysa, eğer yanlış anladığı bir şeyi görürsem düzeltmek amaçlı bir cevap yazıyorum ya da yazmıyorum yani tabii ki ilgilenmiyorum. Çünkü sonuçta hani hele ki bu dönemde herkes birbirini gömmeye çok meraklı ve hani ezmek sanki kendini yüceltmek gibi kullanılıyor. O yüzden ben zaten büyük bir insanım. Onlarla da pek uğraşacak zamanım da yok. Ben işime ve çevreme önem veriyorum daha çok. İşte ne bileyim Instagram olsun bilmem ne olsun oradan bakıp beğendiklerine göre yani beni beğenip yani ya daha doğrusu yaptığım işleri beğenip geliyor oluyorlar. Yani o sebeple zaten gelip çok abuk sabuk bir şey istemiyor insanlar benden. Bir tek şöyle oluyor. Genel olarak Mama's Boy Stüdyosu'nun ününü, temizliğini, müşteriyle olan ilişkilerini bildikleri için başka bir yere gitmek istemeyip benim tarzım dışı bir şeyler istenebiliyor. Ama aynı şekilde dediğim gibi görüşüyoruz. Hani anlaşıyoruz. Hani benim de elimden çıkacağını bildiğim ve daha karşı tarafın hoşuna giden bir şeyse eğer yapıyor oluyorum. İlla da hani tamamen benim istediğim olacak diye bir durum yok tabii. Ama yani tercihen zaten kendi tarzında yapmak, zaten karşıdan gelen de benim ne yapacağımı bildiği için ona göre geliyor yani öyle söyleyebilirim. Mama's Boy Tattoo'nun birçok ünlü müşterisi var. Hepsi zaten yakınımdır. Konuştuğum, görüştüğüm insanlar. İşte manken, oyuncu olsun. Hepsi çok tatlı insanlar ve gerçekten işimize güvenip gelen insanlar. O yüzden onlarla çalışmayı seviyorum ve tabii ki hiçbir müşterimi ayırmıyorum ama onlarla da iyi diyaloglarımız var ve burayı tercih edip gelmeleri de hoşuma gidiyor açıkçası. Yani şimdi tek tek hiçbirisinin ismini vermek istemiyorum ama yani güzel işler yaptığım ve tanınan insanlar var diyeyim.
Bu birazcık yaptıranda bitiyor bu iş. Yaptıranın kime yaptıracağını sosyal medyadan bahsediyoruz. Yani orada görüyor, o adam bunu gerçekten yapmış mı? Belki yani çok çalan oluyor fotoğrafları bilmem neleri çalıp kendi işiymiş gibi lanse edebiliyorlar. Yani dediğim gibi iyi bir yere gidip iyi bir işlem yaptırmak çok önemli dövmede. Kalıcı bir şey çünkü. Sosyal medyanın yaygınlaşmasıyla kendine bir sürü dövme sanatçısı diyen birçok insan çıktı. Tabii ki insanlar buna özenebilir, bu işi yapmayı isteyebilir. Ama tabii ki bunların belli kuralları var. Zaten Türkiye'de de dövme sanatçısı olmak için sınavlara girmen gerekiyor. Ve bu belgeleri aldıktan sonra aslında iş yapıyor hale gelmen gerekiyor. Onun dışında zaten sağlıkla ilgili bir sürü bilgin olmalı. Ayrıca dövme yapmayı biliyor olman lazım. Sadece sosyal medyada bir şeyler postlayarak dövme sanatçısıyım deyip o durumu atlatmamak lazım. Bunda da iki taraflı bir durum var. Hem sanatçının bilinçli olup gerçekten ben bu işi yapmaya okeyim ve bunun eğitimini alıp, belgelerini alıp legal bir şekilde yapmam gerekiyor demesi gerekiyor. Bu zaten her işte öyle ve bir dövme sanatçısının içinde olması gereken disiplin budur. Öbür tarafta da müşterinin, yaptıran kişinin de kimin neye, nerede ne yaptıracağını bilip araştırıp ona göre yaptırması gerekiyor. Yani sosyal medya büyük kolaylık ama akıllıca kullanmak lazım bunu. Genel olarak yayılması bence gayet iyi. Zaten yani her şey öyle olduğu için herkes artık her şeye ulaşabiliyor. Genel olarak sosyal medyada bu işi görüp işte bu işi yapanların iyi noktaya geldiğini, bir şekilde maddi olarak hani bir şeyler kazandığını gören, elinin yeteneğinin olduğunu düşünüp dövmeciliğe atılan çok kişi oluyor. Yani tabii bunda bir sorun yok. Bu kişilere olan tavsiyem, yani bu gerçekten profesyonel bir iştir ve karşıdakine kalıcı bir iz bırakıyorsunuz. Bu işi öğrenip buna ilerlemeleri. Yoksa yani herkes dövmeci olsun, herkes eline alsın makineyi, o hissi, o deneyimi tatsın. Ama önemli olan her işte olduğu gibi eğer bu işi profesyonel yapıyorsanız olması gereken her şeyi yaparak bitirmek yani. Bu işin özü bu. Bu yoğun artış zaten dünya üzerinde de dövme olsun, dövmeli kişiler ve dövmecilerin işte sosyal medyada artması ve görünür olmaları Türkiye'de de gayet iyi bence. Yani bir pozitif bir şey, negatif bir şey olduğunu, yani gelişen ve bilinç açan hiçbir şeyin negatif olduğunu düşünmüyorum. Pozitif bir etkisi olduğunu düşünüyorum yani. Hani sanat olduğunu düşünüp saygı duyulmalı ve o şekilde bırakılmalı bence. Çok da irdelememek lazım. Yapan yapsın, yaptıran yaptırsın, yaptırmayan da kendi işine baksın yani. Kişinin kendi kararına bence daha çok dayanan bir şey. Bir de tabii ki şöyle bir şey var. Şimdi ilk dövmeye başladınız, mesela profesyonel oldunuz, artık iyi bir sanatçısınız, eliniz gözünüz gelişti, güzel çiziyorsunuz. Ama o zamandan yani 5 sene sonraya kadar aynı şeyi yapabilirsiniz, yapmayabilirsiniz. Dönem dönem beğendiğiniz türe kayabilirsiniz. Yani aslında dövme sanatçısının elinden zevkle çıktığı şeylere bağlı bence. Yani kendimden örnek vereyim. Hoşuma giden şeyleri yapmayı seviyorum. Ne oluyor? O dönem yaptığım şeyler hoşuma giden şeyler oluyor ve o dönem Stilim o olmuş oluyor, anlatabiliyor muyum? Ressamlıkla dövme sanatçılığını aslında tamamen ayırmak lazım. Çünkü iyi bir ressam olmak için zaten iyi bir ressam olmak lazım. İyi bir dövme sanatçısı olmak için de iyi bir dövme sanatçısı olmak lazım. Ama tabii ki eli, gözü koordinasyonu iyi olan, bu işten anlayan, işte gölge, ışık veyahut genel olarak renk bilgisi olan kişiler tabii ki de dövmede çok daha iyi, rahat ve temiz çalışabiliyorlar. Hani bu doğru ama zaten bir ressam olmuş bir adam gelip dövme sanatçısı olmaz. Zaten ressam olmuştur. Anlatabiliyor muyum? Ama yani el yeteneği olan kişiler tabii ki dövmeyi daha iyi yapar. Yapmayı sevdiğim şey, renk kullanmayı o kadar fazla sevmiyorum. Ama gerçekten güzel gelen işlerde renk kullanmayı da çok severim. Yani boyalarla bir kavgam yok aslında. Ama şu anda daha minimal, daha ince çizgili, tam olarak fotorealistik diyemem ama gerçekçiye yakın gölgelendirmeli işler yapmayı seviyorum. O da neden? Ufak bir alanda çok uğraşarak çalışmayı seviyorum. Yani çok büyük bir alanda uğraşmaktansa ufak bir alanda detaylı çalışmayı şu anda daha çok seviyorum. O tür işler yapıyorum. İşte ufak portreler yapıyorum. Ufak, nasıl anlatayım? Canlı figürler yapmayı, organik şeyler yapmayı seviyorum. Öyle söyleyeyim. Minimal deyince aslında çok geniş bir yelpazesi var. Çünkü hem boyut bilgisi olarak da minimal denebilir. Hem stil ve yoğunluk işte bilgisi olarak da minimal denebilir. Benimki çok fazla minimale girmiyor. Minimal şu anda hani genel olarak dövmede minimal denildiğinde daha az çizgili, işte yoğun boyaması olmayan, hatta neredeyse hiç boyaması olmayan o tür işlere birazcık minimal deniyor. Daha çok böyle rağbet gören işler müşteri, yani karşıdaki insanın taşıması kolay işler olduğu için, şimdi eskiden dövme dendiğinde hep böyle büyük şeyler düşünülürdü. Ya ben dövme yaptıramam derdi insanlar normal olarak. Ama şimdi öyle değil. Ufak şeylerin rağbet görmesinin sebebi de bence o. Hem hevesini almış oluyor insan, hem dövme yaptırmış oluyor. İşte çok göze batan bir şey olmuş oluyor. O yüzden birazcık o sebepten ötürü bence öyle. Şunu da çok kısa ekleyeyim. Mesela çok ince yazılar, çok ince işlerin revaçta olmasının sebebi de eskiden o kadar ince işler yapılamıyordu. Hem makineler hem iğneler yüzünden hem de öyle bir gelişim yoktu ortamda. Şimdi hem teknoloji hem de yapan kişilerin bu işe bunlar yapılabilir deyip girişmesiyle birazcık böyle iyi işçilikli işler yükselmiş oldu ve bunlar da birazcık boyutları küçülttü. Öyle denebilir. Şimdi şöyle, herhangi bir şeyi ucuza yaptırabilirsin ama ucuz konusu, ucuz veya pahalı konusu kişiye göre değişir yani. Bir kişi için ucuz olan bir şey bir kişi için pahalı olabilir. Bu ekonomik durumu düşünerek dövme gibi bir şey yaptırılamaz. Zaten dövme lüks. Lüks olan bir şeyin ucuzu olmaz açıkçası. Bu sebeple de bu işi iş olarak profesyonel bir şekilde yapan bir yere gidip yapılması gerekiyor. Yani ucuz diye yapılacak bir iş değil asla. Dövmenin kişiye göre farklılığı gerçekten çok büyük bir alan yani. Şimdi birisi için bir kuş çok abartı bir şey olabilir. Birisi için dev bir ejderha fazla abartı olabilir. Bir tane avukat müşterim var. Tamamen bir koluna triballe kapattık mesela. Gayet de güzel olan bir iş oldu. Mesela tribal bu şu anda çok fazla tercih edilen bir şey değildi. Ama güzel yapılınca aslında güzel olan bir şey. Yani Acayip demeyeyim ama yani kişi, yaş, tabii ki 18 üstünden bahsediyorum. Fark etmeksizin herkes de kendine göre seçtiği şeyler yapıyoruz. Çok fazla anormal istekler gelmiyor, öyle söyleyebilirim. Çünkü ufuklar birazcık daha genişledi. Artık internet var. Herkes neyin ne olduğunu zaten takip edebiliyor. O yüzden hani bilinçli kişiler geliyor ve güzel şeyler yaptırabiliyor. 18 yaş altı kişileri asla müşteri olarak almıyoruz ve dövme yapmıyoruz. Zaten bu kanunen yasak bir şeydir. Yani ailenin izni olmasıyla bir alakası yok. 18 yaş altı aslında saçını bile boyatamaz. Öyledir Türk kanununda. O şekilde dövme asla yapmıyoruz yani 18 yaş altına. Türkiye'de pozitif olarak geliştiğini düşünüyorum. Bunun da sebebi bütün dünya ve Türkiye'de kaynakların birçok olması artık. İnsanlar daha fazla bilgi edinebiliyor ve bu edindikleri bilgiyi kendi yararlarına kullanabiliyorlar. Nedir yani? Sadece bir atıyorum ünlü birisinde gördüğü dövmeyi yaptırmak yerine "Aa, dövme güzelmiş, ben de kendime göre bir şey yaptırırım" deyip araştırmasını yapıp kendine özgü bir şey de yapabiliyor. Böylece ne oluyor? Kişinin kendi karakterine kattığı bir duruma dönüşüyor dövme. Bu şekilde de düşünülebilir. Onun dışında nedir? En basitinden tabii ki bir süs bu. İnsan kendine yakışanı, kendine bir şey hatırlatmak istediğini, pozitif bir şeyi kendine yüklemek istiyor, gelişmek istiyor. Bu şekilde kullanıyor bence dövmeyi şu anda insanlar. Türkiye'de de aynen bu söylediğim şekilde kendine pozitif bir şey katmak için kullandıklarını düşünüyorum insanların. Ve hani çok artık yani gerçekten çok insanda dövme var. Zaten bence birazcık öyle olmalı. Ayırt edici özellikten çok bir kişinin kullandığı aksesuar olarak düşünülmeli. Ki hani herkes rahat rahat gezsin, kullansın. Eskiden çok az dövmeli vardı ve herkes bakardı. Şimdi çok fazla dövmeli insan var. Daha normal ve şey olarak görülüyor ki öyle olması lazım. Çünkü hani bir kişinin sadece kendine yaptığı bir durum bu. Dünyada durum zaten hani artık birazcık yükselmiş. Yani Türk sanatçılar da çok iyi, dünyaca ünlü çok iyi sanatçılar var. Sanatta da artık birazcık yön veriyor. Gerçekten işçilik ve görsel olarak çok güzel şeyler çıkıyor. Sadece hani dövmeyi yaptıran değil, kalıcı bir sanat dalına dönüştü diyebilirim bence.